Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda sürpriz bir konuk var. Bugün Türkeşhan abiyle beraber Kayserispor taraftarı olacağız. Kayserispor maçına gideceğiz ve Kayseri'de meydanda, Kayseri'nin popüler olduğu yerde vlogla yapacağız.
Evet.
Hadi başlayalım hemen o zaman. Daha çok bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Farklı illerde, farklı kişilerle bunların videosu maçlara gidebiliriz. Videosu gelir. Hadi geçelim o zaman.
Geçelim.
Bir şey demek ister misin?
Yok yani maç gelsin ona heyecanlıyım sadece. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Maç vlogu yapıyorum. Maç kaç kaç biter hocam?
Maç e, biz iki sıfır alırız.
Samsunspor iki sıfır mı diyorsun?
Yani gönül ister ki siz de yenin ama bir, bir kişi yenecek yani.
Doğru.
Benim eşim Kayserili, Kayseri yensin. Ben sizin eniştenizim.
Tamam. Kaç kaç biter?
iki bir Kayseri yener.
İnşallah.
Yensin yensin, puana ihtiyacınız var.
Evet. Bu arada Türkiye'ye sana da sormadım da maç kaç kaç biter?
Yani bence üç sıfır Samsun alır gibi geliyor. Kayseri o kadar iyi oynamıyor yani.
Bak logoyu görüyor musun?
Üf, fena.
Kayserispor'da onu yırtmışlar ya.
Evet. Düşünelim de.
Ha? Kaç lirayla çalışıyor bu? Türkeşhan abi deniyor.
Bakalım. Tamam.
Ha, şu an başladı galiba. Başladı mı?
Yok, burada süre olması lazım.
Ha. Makine paramızı mı yedi?
Herhalde öyle oldu ya. Zaten belliydi böyle bir şey olacağı.
<laughs> Dolandırıldık la.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Dolandırıldık galiba.
Ama zaten alamazsın. Baksana şuraya. Çok şey.
Harbi oyuncaklar da çok ağır. Dolandırıldık. Yeraltı çarşısına indik, bir formacıları gezelim dedik.
Turluyoruz.
Aynen. Kapalı kale ceketi var bak. Yok, o Galatasaray'ın. Pardon.
Evet.
Pardon, evet.
Müthiş bir benzetme.
<laughs> Renkten kafam karıştı.
Renkler benziyor.
Aynen. Bak şurada milli takımın özel konsept forması var.
Ha, bu şeyin de vardı. Evet.
Konsept forma.
Aynen aynen.
Basketbol formaları da var.
Formaları da varmış evet.
Almak ister misin?
Benim var bir tane.
Ha. Bak. Oğlum buralarda niye Kayserispor şeyleri? Aa bak Sivas. Oğlum biz Kayserisporluyuz doğru, pardon. Sivasspor yok.
Hala bulamadık Kayserispor.
Kayserispor bir tane gördük, ha bak buldum. Gel anı, anı kalsın yanında poz ver formanın. Oo buralarda da forma varmış. Bak burada da Kayserispor formaları atkısı var.
Bayağı fazla.
Bak yine Sivasspor. Oğlum Kayserispor'la Sivasspor'u şey koymuşlar.
Samsunspor. Samsunspor.
Ha Samsun mu?
Evet. <laughs>
Bugün gel onunla da poz verek. Geç yanına da poz çekeyim sana.
Tamam.
İbrahimovic'in Barcelona forması var.
Eski şeyler var. Agüero'nun forması var.
He, bayağı eski formaları satıyorlar.
Aynen.
Galatasaray'ın şöyle bir forması var mıydı?
İlk defa görüyorum. Biri dört yıldızlı forma.
Ha, harbi ha, bak ben de ilk defa görüyorum. Burada formalar var. Aa bak Filistin'e şey yapmışlar.
Forma.
Aynen.
Akıllara kim geliyor? Kim gelince Lionel Messi.
Yo, Yedlin.
Evet. Inter Miami.
Hayır, Yedlin.
Lionel Messi. Oğlum ben tabii ki de.
Şaka yaptım bu arada, Messi geliyor. Ben bilerek ters köşe yapmak için Yedlin dedim.
Ben yani yetkin diye düşünüyorum. Eski takımı Galatasaray'da acaba diyorum bir şeyim var.
Yok, Messi geldi aklıma da <laughs> sen ters köşe yapmak için Yedlin dedim.
Tabii canım. <laughs> Pastırma.
Kayseri'deyken ne yenir? Ben, biz nereye geldik?
Pastırmacı.
Hangi pastırmacıya?
Sado pastırmacı. Kale önü pastırma.
Kaloni pastırma. Hadi gel bir gidelim.
Sado abi yok herhalde.
Hadi abim yok kanka, biraz sonra gelir ya o.
Ha.
Kayserispor testlerine gitti. Bugün maç var ya.
Aynen ya. Hı.
Kaloni pastırmadan çıktık şimdi. Sado abi yok. Maalesef. Şimdi Kayserispor mağazasına girmeye gireceğiz. Ee, forma falan bakacağız. Bakalım en pahalı şeyler neler, ben yedi bin lira.
Şimdi en pahalısı monttu galiba.
Bak bereler var.
Evet.
Formalar var. Gel ha şuydu sanırım. Bak yedi bin lira bu not.
Aynen bakmıştık. <laughs>
Bir tane sticker alak mı?
Tamam.
İki tane sticker aldık. Bir tane taraftar grubuna ait, bir de Kayserispor'un logosunu aldık. Ya bunu yapıştırak bir yere, nereye yapıştırak? Sen gördüğümüz Kayserispor logosunu hatırlıyor musun?
Evet evet oraya mı koyacağız? <laughs> Harika.
Patron çıldırdı orta.
Hadi bakalım. Aa, şaka yapıyorsun. Nasıl oldu?
Arkadaşlar benim boyum yetmedi. Türkeşhan abiye verdim.
Deneme iki. İyi bak şimdi nasıl yapıştırıyorum. Bak.
Hadi hadi hadi.
Oo, harika oldu.
Harika oldu. Bak logoyu görüyor musun?
Evet.
Şunu biz yapıştırdık, şu logoyu. Çok iyi oldu ya. Ellerine sağlık.
Harika oldu değil mi?
Buralarda Kayserispor yazıyor. Hem de burada bak Kayserispor yazıyor. Diyorum.
Hadi bakalım.
O zaman hanemize hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yapıştıralım. Kazandık, kazandık. Biz bir dönerciye gidiyoruz. Dönercide açarız.
Buradan şey yaparsın. O çok iyi biliyorsun değil mi?
Evet, bir daha yap. Gobitt Döner'e bekliyoruz herkesi. Kayseri'de olanlar için bekliyoruz. Çok güzel ve çok uygun. Mükemmel ya.
Maç kaç kaç biter?
İki takım da gol atar.
İki takım da gol atar. Ben ne getirdim? Maça gidiyoruz.
Wow. İmzalı bir de. Harika lan, çok iyi.
Evet. Nasıl oldu sence forma?
Harika. Onurcan attım okula söz şey var aslında.
Arkadaşlar şimdi iddia oynamaya geldik ama oynamanızı tavsiye etmiyoruz, sadece biz şey amaçlı yapıyoruz, öylesine eğlence amaçlı. Aynen. Oynamanızı tavsiye etmiyorum zaten artı on sekiz. Burada bir yerde uyarısı var. Oynamanızı tavsiye etmiyoruz ama biz sadece Kayserispor Samsunspor maçını yapacağız. Tamam. Şu anda Samsunspor yener. iki gol olur oynadık.
Doğru.
Şuradan. Tamam.
Tamam.
Şu an o zaman hadi gel, gel geçelim maça geçelim. Maça gidiyoruz sonunda, artık her şeyimiz bitti. İddia yaptık. Bak, iddia asla dostunuz değildir. Kumar oynamanızı tavsiye etmiyoruz. Sadece biz video amaçlı, eğlence amaçlı oynadık.
Aynen öyle.
Pek olacağını da düşünmüyoruz zaten. Öyle, hadi maçta görüşürüz. Kapayacağım.
Harika.
Stadyuma geldim mi? Bunu yemeden geçmeyeceğim. Geçeceğiz.
İçerideyiz aynen.
Köfte ekmeğim bitmedi ya. Başlayacaklar şimdi. Yemeğim bitmedi. Biz daha yerimize geçmedik.
Şaka gibi lan.
Harbi hemen gol yedik ya. Ama ya hemen de olmaz be. Daha birinci dakika dolmadan yedik ya.
Şaka gibi lan.
Harbiden şaka gibi iş ya, ne yapacağız? Daha yemeğimi yiyordum ben.
Evet.
Neyse yerimize geçecek de. Atar mıyız?
Bugün atarız ya. Geliyorlar daha var zaten. Yarım saat var daha. Geriye kadar.
Şurası da Samsunspor taraftarı arkadaşlar. Hadi. Çıkar çıkardın oradan. Hadi.
Aga adam yok ki.
Oo! Hoca! Sual yok mu ya? Niye tepki vermiyor?
Faul aga. Evet faul aga bayağı saptı da.
Tepki versene.
Hatta kalktık bir şey yani.
Bravo! Kaç gol gol gol. Kaçır gol gol gol. Ya hiçbir şey yok ya.
Kaleci orta sahaya kadar geldi bir yandan yani. Yani kornerin oradan. Dediğim gibi gol oluyor yani şeyinde.
Madem öyle bir pozisyon oldu, gol sandık lan.
İmkansız yani harbi. Oo Eray. Bak geliyor.
Hadi. Aa.
Aa. Nasıl attı ya?
Aynen. Hadi oğlum. Ya oğlum ya. Recai abi şurada bak bak. Tribüncü. Recai abi tribüncü. Bu bu arada Samsun'un kalecisi eski Galatasaray'ın kalecisi, biliyor muydun?
Aa, Okan Kocuk değil mi?
Aynen o.
Aynen aynen.
Oo.
Oo, nasıl gitti öyle?
Samsunspor çok az farkla kaçırdı golü. Ama biz Kayserispor.
Aynen.
Kayserispor gol gol gol. Kayserispor gol gol gol. Bak taraftara bak. Hadi. Hadi. Oo. Pozisyon kaçtı da Samsun.
Ama sakatlandı herhalde.
Okan sakatlandı.
İyi yaptı vallahi.
Ah be, yapma ya. Yapma. Taraftar kavgası oldu. Arkadaşlar daha demin taraftar kavgası oldu.
Aynen. Hala devam ediyor.
Taraftar birbirine bak böyle.
Yine bir ceza gelecek, bak hissediyorum yemin.
Oğlum biz maç izliyoruz ya.
Normal değil vallahi.
Oo. Güzel attık da kalecinin üstüne gitti. Düştü, dengesi tutamadı.
Oo. Çok iyi yaptı harbi.
Oo. Gol gol gol. Kayseri gol gol gol. Kayseri gol gol gol. Kayseri gol gol gol. Oo. Ay ilk yarının bitmesine az kaldı. Çocuklar saklambaç oynuyor lan. Biz de hemen kalabalık olmadan devre arasında kantin bayağı kalabalık olan bir yer çünkü. İlk yarı bitti. Ne düşünüyorsun? Nasıl oynadın?
Yani aslında pozisyon vardı da atabilirdi ya. Şu son skorlar gol olsaydı. Artık ikinci yarı. Bunu da yaptı.
İkinci yarı yener miyiz?
İkinci yarı yenebiliriz ya sanki. Yani çeviririz bence.
Çevirebiliriz gibi ya, aynen.
Çeviririz bence. İyi bak.
Bence de. İkinci yarı başlıyor. Oyuncular stadyuma geldi, sahaya indiler pardon.
Kayserispor'da oyuncu değişikliği olmuş. Sence na, nasıl etkiler bu durum, sonuç durumu falan durum sonucu?
Ya bakalım göreceğiz sonra.
Bizim kaleci Onur abi bu tarafa geldi kaleler değişti olarak. Onur abiyle benim çok güzel bir diyalogum var. Videosunu bulursam koyarım buraya. Koyama, videosunu bulamazsam fotoğrafını koyarım. Kayserispor direkt vurdu. Gol atıyordu.
Var ya aşırı iyiydi harbi.
Vallahi. Ah be. Yapma ya. Sekti galiba. Korner olması lazım. Aa, out.
Tek alta gitti. Oğlum ne olmuş?
Evet.
Harbi.
Kayserispor oley. Kayserispor oley.
Satama dolu ya. Şaka gibi.
Kayseri. Kayseri. Lay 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 lay. Oo Kayseri. Lay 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 lay.
La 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 la.
Oo Kayseri. Rovaşatı denese çok güzel olmaz mıydı?
Oğlum ben abi çok iyi olurdu abi. Hiçbir şey yok bak, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kendisi atladılar. Daha demin Samsunspor çok yakın bir gole yaklaştı.
Aynen aynen.
Bizim kaleci çıkardı.
Orada ya.
Allah kurtardı aynen. Şimdi de korner. Soner abi kullanacak. Benim Soner abi de verdiği gole videosunu izlemeyenler varsa bir yere koyuyorum inşallah. Kavga. Kavga var. Sence gol olur mu?
Olmaz ya, yok ha. Yok abi olmaz inşallah.
Hadi ha kullanıyor.
Olmaz inşallah.
İnşallah.
Çok gitti.
Güzel, güzel vurdular da yok olmadı.
Oğlum attı ya. Yok yok.
Atamadı, atamadı. Döndürür müyüz maçı? Çevirir miyiz?
Valla inşallah.
İnşallah. Kayserispor. Kayserispor çok net pozisyonlar kaçırıyor. Aa.
Aa oğlum ya. Yok.
Sen Kayserisporlu olarak orada bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bence omuz gol yemiş.
Ama sert vurdu yani, olmaz öyle.
Ya omuz, omuzun sertliği mi var?
Ha- Hakemler iyi mi?
Basketbol oynamıyoruz arkadaş.
<laughs> Aa yapma. Oğlum.
Oo! Kendi kalesine atıyordu Hasan ağa vallahi asla kendi kalesine atıyordu Hasan.
Az daha valla. Oğlum kötü oldu harbi.
He. İyi ki atmadı ha.
Dörtlü girdi lan.
Vallahi.
Ne?
Oo!
Ya bomboş ya valla.
Çok güzel attı aradan. Samsunspor baskı kurdu. Aa, kaybettiler şu an. Ençam daha oyunda değilmiş. Soner çıktı. Soner abi. Ençam girdi. Ençam çok iyi oyuncu bu arada.
Valla çok takip etmiyorum orayı da.
Valla. Hacı daha yeni giriyor oyuna. Abo. Şililer çıktı. Muam ne girdi? Bunlar bilmiyorum.
Yapma. Hayır var. Oha be ya oğlum. Güzel attı. Aa, hadi.
Hadi.
Oğlum hızlı gitti ya. Ya var ya normal ya.
Ah be. Çok iyiydi ya. Hadi.
Vur lan vur. Abi vursana. Abi şaka mı yapıyor?
Kaleye vursanıza lan.
Aa vuramıyorlar. Vallahi normal değil ya.
Valla.
Bak avantaj oynattı. Abi yapma. Yapma. Helal.
Gol. Bravo. Carlos sahne çıkıyor. Talha giriyor. For Talha forvet, Carlos orta saha.
Yani alsak
Bakalım ne olacak. Atarız ya.
Abi olsak adam ya. Atalım artık abi. yetmiş dakika olmuş şaka gibi ha.
Allah çok iyi paslaştılar. Oba. Gördün mü? Of of of. Olmuyor, atamıyoruz.
Bak kaleci orta sahaya kadar geldi diyorum. Ya kaptırsa orada bir açıkla vursa gol atar.
Taktik yani bu da.
Oğlum yapma ya.
Oo yapma, atla bak, yapma be.
Kötü kaldı ya abi.
Ne ya? Spor iki oyuncu değişikliği daha yaptı. Değil mi onların?
Artı.
Yok artık değil, oyuncu değişikliği. Defans çıkarıp hafif hata yönleniyor sonra.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
on beş dakika kaldı atalım abi.
Maçta çıkan ilk sarı kart herhalde.
seksen dakika olmuş harbiden ha çok sert geçmiyor yani.
Evet. Aynen.
Penaltı mı?
Yok yok.
Ne oldu?
Anlamadım ben de.
Hakem neyi konuşuyor? Penaltı bence.
Hadi bakalım inşallah.
Bak.
Yoksa gol atar yanımız yok bizim.
Abi ne oldu?
Orada elle oynamadan şüpheleniyor.
Elle oynamadan şüpheleniyorlar.
Vardan
Ha. Dedim ben sana elle oynama diye şey yapıyorlar.
Vallahi.
Penaltı olabilir. Elle oynama var.
Yine var da hakem kör hakikaten yani.
Evet. Neyse hakemle ilgili konuşmayalım.
on dakika kaldı abi.
He, on dakika kaldı. Teknik direktör istifa sesleri yükseliyor.
Ayaklarını Abi haklılar yani. Aynen öyle.
Bir daha de. De bir daha.
Maç kulüpten bildirim geldi diyorum. Gol olacakmış.
Gol mü olacakmış? Maç kulüpten bildim. Samsun'un golü ama değil mi?
<laughs> Ya var ya.
Yuvarlanmayı gördün mü?
Gördüm gördüm abi.
on kez yerde döndü ya.
Aynen.
Bu halde yani bu kadar yuvarlanmaya gerek yok.
Şuradan çok konuşabilir miyiz?
Hem oyuncu değişikliği oluyor, hem de yani istifa sesleri oluyor.
Aynen aynen.
Ne olmuyor ki?
Aynen abi.
Maç bir sıfır Samsunspor galibiyetiyle sonlanacak gibi.
Öyle görünüyor ya. Hiç belli olmaz yani şu an pek umut yok gibi vallahi bak. Şimdi oyalanır Okan. İyi bak.
Bakalım artık kaç verecek ha, kaldırıyor.
dört verdi. Dedim ya dört diye.
Artı dört verdi.
dört dedim. Hakem konuşuyor. Şöyle şöyle yapıyor eliyle. Şurada. Oyuncuya. Herhalde bunu görüyordu.
Ve gol sadece birinci dakikada oldu ha. Diğer full golsüz.
doksan dakika bayağı boş geçti yani. Hiç ne atak oldu doğru düzgün.
He.
Ha bir tane e, direkten, direkten dönen şutları vardı orada. Onun dışında başka bir şey yoktu.
He, o girseydi. O direkt bana gireydi de gol olay.
Ya. <laughs>
Bak zaman geçirmek için kime kullandırtırıyorlar.
Aynen aynen bak.
Maç bitti. Galiba bitti gibi yani.
Bak.
Başka gol olmaz.
Ha iyi oldu. Hak etti bak. Allah hak etti.
Ha, sarı kart. Okan sarı yedi. Bir zahmet zaman geçirdi çünkü değil mi?
İyi oldu ama hak etti. Yani. Bak.
Okan sarı kart yedi. Ha ne oluyor?
Bak.
Ha oyuncu değişikliği yapıyorlar şimdi. Oyuncu yavaşça çıkacak. Bak bak yavaş çıkıyor.
İyi oldu.
Adamlar zaman geçirmek için son değişiklik hakkını kullanıyorlar. Adam yavaş yavaş çıkıyor. Okan da zaman geçirmek için bekliyor.
Bak.
Kart yedi zaten. Ha bak bir tane daha kart. Bizim oyuncu Ramazan. Oyuncu değişikliği oldu. Bir de Ramazan sarı kart yedi.
Abi.
Gelir o da şimdi. Küçük çocuk futbolcuya sesleniyor.
Evet.
Bak bak zaman geçirmeyi görüyor musun?
Evet.
Korner yaptıracak bak. Nasıl bildim ama?
Korner.
Değil. Çok iyi.
Na aa.
Bizde bizde.
Nasıl lan?
Bizde aga ona değdi ya en son.
Vallahi ben dışarıda değildi diye gördüm.
Yok ha.
Maç da hala bitemedi ha, dört dakika geçmedi vallahi.
Aga üç dakika geçti ben baktım da.
on saniye var. Biter şimdi.
Hmm. Hadi. Lan.
Ananı! Oğlum nasıl girmedi o?
Şaka yapıyor.
Vallahi.
Oğlum boş kaleye atamıyor.
Boş kaleye atamadık.
Abi.
Biz boş kaleye atamadıysak bir zahmet küme düşelim.
Yok abi. Yok abi hak etti, hak ediyorlar. Hakikaten hak ediyorlar ya. Şaka yapıyor lan.
Nasıl atamadık onu lan?
Abi.
Bu kornerden sonra da biter büyük ihtimalle.
Aga.
Kalk ayağa kalk.
Oğlum. Ya şaka yaptın harbiden bak. Hadi be.
Bitti. Dur. Çıkma ya.
Oğlum kötü oldum ya. Ama o son dakika atacaktı orada ya. Hakikaten orada atsa iyi olurdu da.
He, o kaçmamalıydı. Maç bir sıfır Samsunspor galibiyetiyle sonlandı. Bitti. Stadyumdan ayrılıyorlar şimdi. Bayağı koruma var bak şu an. Stadyum.
Bak şarkılar.
Şimdi Samsunspor tribünü alkışlamaya gelir.
Samsun mu diyorlar?
Bilmiyorum. Ha, alkışlıyorlar tribünlerden.
Ha. İkinci karşı çektiriyor.
Evet arkadaşlar, maalesef yenildik.
Yani kötü oldu. Harbi yenildik.
Ee, oynadığımız kupon da zaten tutmadı.
Aynen. Evet.
Ee, dedim kumar hiçbir zaman dostunuz değildir zaten.
Alışmayın.
Aynen. Ee, dedik daha çok farklı şehirlerde bu tarz maçlar başkalarıyla gitmem için video beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.